Dünya Kupası simülasyon videolarımıza devam ediyoruz. Değerli futbol severler, YouTube kanalımız Sanal Spiker'den hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, Dünya Kupası devam ediyor. İngiltere kazandı, Hollanda kazandı, Ekvator kazandı. Keyifli bir Dünya Kupası oluyor gibi sanki. Amerika ile Galler'de bir birlik beraberlikte maçtan ayrıldılar. Bizim simülasyon videomuz da berabere bitmişti hatırlarsanız arkadaşlar. Amerika Galler maçı. Evet, bakalım buradaki simülasyonda gerçekteki gibi olacak mı? Amerika Galler'i bildik. Oradaki maç berabere bitti. Gerçekteki maç da berabere bitmişti. Meksika Polonya ile karşı karşıya gelecek. İki takımda da göze hoş gelen, iyi futbol oynayan oyuncular var. İşte onlardan biri Lewandowski. Bayern Münih kariyerinden sonra Barcelona'da görev yapıyor. Evet, Meksika'da kalede Ochoa var. Bu da benim çok beğendiğim bir kaleci bu arada, Ochoa. Defansta Artega, Vasquez, Monte, Sanchez. Defansta bir dörtlü. Önlerinde Rodriguez, Herrera, Alvarez. En uçta da Lozano, Jimenez ve Corona görev yapacak. Evet, Jimenez ve Lozano yine çok kaliteli oyuncular bunlar. Kaleci Ochoa bence çok iyi bir kaleci arkadaşlar. Burada çok beğendiğim bir kaleci Ochoa. Meksika'da turnuvanın sürpriz takımlarından biri olabilir. Danimarka'dan ben bu sene yine sürpriz bekliyorum. Danimarka'dan en az bir çeyrek yarı final bekliyorum arkadaşlar. Evet, Polonya'da kalede Szczesny görev yapacak. Yılların kalecisi. Defansta Brzezinski, Bednarek, Glik, Chas. Önlerinde Moder, Bielik, Koraski. En uçta da Zelinski, Szymanski ve Robert Lewandowski görev yapıyor. Keşke biz de olsaydık bu Dünya Kupası'nda ama maalesef yokuz. Evet. İki takıma da başarılar diliyoruz. Karşılaşma başladı. Zelinski, Glik, bir pas, Szymanski. Bir çalım attı yerde, serbest vuruş. Sarı kart çıktı. Jorge Sanchez sarı kartı gören oyuncu. Değerli futbol severler. Serbest vuruş kullanacak. Polonya, Lewandowski topun başında. Cezalan orta, bir kafa ve top ağlarda gol.
Polonya Meksika karşısında bir sıfır öne geçiyor. Ortayı yapan Lewandowski. Normalde Lewandowski'nin içeride olması lazım ama o topun başına geçmeyi tercih etti. Ve asisti yaptı. Polonya bu golle bir sıfır öne geçiyor. Polonya bir, Meksika sıfır. Bilik. Evet, topu ağlara gönderen oyuncu Bilik. Szymanski. Lewandowski'den sağ tarafa doğru açılan top. Szymanski orta içeriye doğru savunmadan döndü. Bir ortada kafa vuruşu Ochoa. Ochoa. Şimdi Herrera. Rodriguez. Meksika geliyor. Sol kanada Lozano. Rodriguez pas. Herrera gol pozisyonu şut. Kaleci korner. Köşe vuruşu kullanacak Meksika değerli futbol severler. Kaleci Szczesny kornere çeldi. Zelinski'den şimdi pas Moder. Lewandowski. Lewandowski verdi pasını. Moder Ochoa. Kaleyi yokladı Moder. Ochoa gole izin vermiyor ve topu kornere çeliyor. Köşe vuruşu kullanacak. Polonya ceza alanına doğru orta. Kafa vuruşu savunmadan geldi. Bir vuruş daha dışarıya. Golaski. Meksika'nın Sanchez. Herrera. Jimenez. Alvarez şimdi topu aldı. Raul Jimenez döndü. Vuruyor ve beraberlik golü. Raul Jimenez'in golüyle Meksika beraberliği yakalıyor. Meksika bir, Polonya bir. Raul Jimenez. O çok kaliteli bir oyuncu gerçekten. Raul Jimenez çok iyi bir golcü. Top ağlarda. Glik. Zelinski. Levo. Sağ tarafa doğru açılan top. Chas topu kontrol etti. Bu Polonya atağı. Szymanski Ochoa.
Ayak içi uzak köşeye çok güzel vurdu Szymanski. Ochoa kornere çeldi. Raul Jimenez. Lozano. Herrera sağ tarafa doğru müthiş bir pas. Şimdi Corona cezaları içi orta. Bir vuruş daha kaleci çıkarttı. Ah be. Gol olsa müthiş bir gol izleyecektik ama atağın gelişimi çok iyiydi. Son vuruş da çok güzel ama kaleci Szczesny gole izin vermiyor. Moder. Berezinski. Lewandowski. Şimdi Zelinski vuruyor, Ochoa. Ochoa yine kurtardı. Demiştim arkadaşlar, çok beğendiğim, çok güzel bir kaleci demiştim Ochoa için. Gerçekten çok kaliteli bir oyuncu arkadaşlar Ochoa. Yine kurtardı. elli ikinci dakika, bir birlik beraberlik var. Gutierrez, Raul Jimenez, Lozano, Herrera, Lozano. Meksika geliyor şimdi sağ tarafa doğru açılan top. Corona vuruyor, savunmadan döndü ve penaltı kararı. Corona'nın röveşatasında orada savunmada Berezinski'nin eline çarpan top. Penaltı vuruşu kazanıyor Meksika. Topun başında bir duran top ustası Raul Jimenez topun başında. Jimenez geliyor. Jimenez vuruyor ve top ağlarda gol. Meksika iki bir önde. bir sıfır geriye düşen Meksika Polonya karşısında iki birlik üstünlüğü yakaladı. Corona'nın rövaşatasında Berezinski'nin eline çarpan top penaltı vuruşu noktasını gösterdi maçın hakemi ve Raul Jimenez topu ağlarla kucaklaştırdı. Sanchez, Corona, rakibinden sıyrıldı Corona. Meksika geliyor, orta içeriye doğru. Kafa vuruşu gelir mi? Bir kafa ve top ağlarda. Raul Jimenez kendisinin ve Meksika'nın üçüncü golünü atıyor.
Raul Jimenez'in golüyle Meksika üç birlik üstünlüğü yakalıyor Polonya karşısında. Gerçekten müthiş bir performans var Meksika'nın. Antuna, Raul Jimenez, Herrera, Raul Jimenez. Maçın yıldızı sol kanada Gutierrez. Gol pozisyonu. Jimenez yine attı. Raul Jimenez'in şovu. Raul Jimenez'in resitali. Yine attı, yine attı. Meksika durumu dört bire getiriyor. Müthiş bir performans Raul Jimenez'den. Gerçekten müthiş bir performans. Artık karşılaşma sona erebilir dediğim anda karşılaşma sona eriyor değerli futbol severler. Meksika bu adamın müthiş performansıyla dört golüyle Polonya'yı mağlup ediyor. Raul Jimenez versus Polonya maçı oldu diyelim arkadaşlar. Gerçekten tek başına dört tane gol attı Polonya'ya. Mükemmel bir performans. Evet. Sizler de bu maçın skor tahminlerini yine bu videonun altına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Onun haricinde de yine simülasyon videolarımız gelmeye devam edecek. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olup tüm bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.